Bir kez daha alkışlarla Kocaeli Kartepe Belediyesi Çocuk Mehteran Takımı.
Nasrettin Hocamızı Sivrihisar Uluslararası Nasrettin Hoca Kültür ve Sanat Festivali ile memleketi ve hocamızın deyimiyle dünyanın merkezi Sivrihisar'da düzenlediğimiz uluslararası etkinlik ile anımsıyor ve yaşatıyoruz.
Nasrettin Hoca'yı biraz önce arkadaşlarımız zaten tanıttılar. Sizin Nasrettin Hoca'nın tanıtılmasına ihtiyacınız yok ama özellikle yurt dışından gelen gençler açısından, öğrenciler açısından, ekipler açısından bu bilgiler gerekli.
Nasrettin Hoca şu anda tabii dilimize pelesenk olan bir isim ama büyük bir bilgin, düşünce adamı, bir yönetim gurusu aynı zamanda. Nasrettin Hoca'nın önemini yurt dışında bulunduğumuz dönemde yabancılardan öğrendim diyebilirim. Hakkında kitaplar yazmışlar. Biz sadece fıkralarından bahsediyoruz ama onlar onun nasıl bir yönetim gurusu olduğundan bahsediyorlar.
7 in total, 4 or 5 until now.
Ah.
4, yeah.
Ah,
7 günlük gelmişler. 7 günlüğüne geldiler. Şu an 3 gündür, 3-4 gündür buradayız diyorlar.
It's beautiful.
It's not what we expected, but it's really nice. It's colorful and friendly, and we really love it here.
Interesting. Yeah.
Sevmiş. Bu da işte çok yakın davranıyorlar bize, çok sıcak davranıyorlar diyor. Sevdik diyor ama beklediğimiz gibi değil diyor. Yani beklediğimizden daha yakın davranıyorlar diyor. Will you guys come Turkey again for like tourists?
Yeah.
Definitely.
Yeah.
Kesinlikle geleceğini söylüyor.
Farklı kültürleri memleketimizde görmek, böyle bir festivalde farklı kültürleri bir arada görmek çok güzel. Gayet eğlenceli ve neşeli bir şekilde devam ediyor.
Aman arpalar kanar.
Hamit yüzü güllü
Efendim hoş geldiniz. Sivrihisarlıyız. Sivrihisarlı Salim Ata. Başkanımız Hamit Yüzügüllü'den Letonya Büyükelçisi'ne hediyemiz gidiyor. Teşekkürler Letonya.